Arabalarla oynayalım.
Oynayalım bakalım. Aa, arabalarımız yok. Nereden alacağız araba?
Arabalar.
Bak şurada arkanda bir sürü araba var. Sonra bir de bu araba yolunun altında arabalar var. Aa, işte burada bir tane polis arabası. Bir tane inşaatçı arabası. Hangileriyle oynayacağız bakalım? Hemen arabaları bulalım. <laughs>
Evet. Burada arabalarla oynayalım.
Oynayalım bakalım. Hadi seç bakalım arabalarını. Wow, işte burada bir tane sarı arabamız varmış. Bak burada bir tane de mavi arabamız var. O da benim olsun mu? Onu ben istiyorum.
Olur.
O zaman ben bu mavi arabayı alıyorum. Wow, çok güzel. Ama bunun adamı yok. Seninkinin de adamı yok. Bize arabaları sürmek için şoför lazım. Hadi şoförleri bulalım.
Evet. Şoförleri bulalım. Şoförler şurada.
Orada mı? Hadi gel bakalım.
Evet.
Hangi çekmecede peki? Aç bakalım. Wow, burada çizgi film karakterlerimiz var.
Evet.
Hulk, sonra Spider-Man.
Bu.
Ya burada bir sürü karakterimiz var.
Spiderman.
Batman. Ama bize bunlar gerekli değil. Bize ne lazım? Burada arabalarımızı sürmek için küçük adamlar lazım, değil mi? Hadi bakalım. Bakayım. Ah, bu olur işte. Tamam, bunu ben alıyorum. Sen de bir tane bulmuşsun. Tamam, onu da sen al. Hadi bakalım arabalarımızı şoförleri oturtalım. Arabalarımıza aa, oturmuş şoförleri. Wow. Hadi oyunumuza devam edelim. Bize bu yolda başka arabalar lazım. Hangi arabaları kullanalım? İtfaiye arabası olsun mu?
Evet.
Evet, bir tane itfaiye arabası bulalım hadi. Bak arkanda kocaman bir itfaiye arabası görüyorum. Getir onu hadi.
İyi.
Getir getir getir. Bu nasıl bir itfaiye arabası böyle? Kocaman bir merdiveni var. Wow, sirenleri çalışıyor. Yangın merdiveni. Ve burada kocaman bir su hortumu var. O zaman ne yapıyoruz? Bunu da oyunumuza dahil ediyoruz. Bize başka ne lazım olsun? Bakalım burada bir sürü... Aa! Emir Buğra! Burada ben bir küçük itfaiye arabası görüyorum. Bunu da alalım mı? Hadi anneciğim.
Evet.
İşte itfaiye arabamız. Al bakalım anneciğim. Hadi aç bakalım, kutumuzdan çıkar. Wow, nasıl bir itfaiye arabası. Küçücük ama Emir Buğra nasıl bir şey? Merdivenini kaldırabilir misin tatlım?
İyi, tamam.
Peki uzuyor mu merdiveni? İşte böyle. Küçücük ama hortumunu bile yapmışlar bak.
Böyle.
Sirenleri çalıyor mu? Evet. Müthiş.
Burada kocaman bir itfaiye arabası var. Burada da küçük bir itfaiye arabası var. Oyunumuza başka hangi arabaları dahil edelim tatlım?
Traktör.
Traktör mü? Bizim traktörümüz var mıydı?
Evet.
Hadi nerede? Aa, burada bir tane kırmızı traktörümüz var. Traktörümüzün römorku yeşil değil mi? Hadi o zaman bu traktörü kutumuzdan çıkaralım. Hadi anneciğim çıkar bakalım.
Çıkaralım. Hadi çıkalım.
Kırmızı traktörümüzü çıkarıyoruz şimdi. Wow! Çok güzel. Oyunumuza bu traktörü de dahil ediyoruz şimdi. Bize bu kadar araba yeter mi acaba?
Yetmez, yetmez, yetmez.
Yetmez mi? Başka hangi arabaları alalım peki? Var mı aklında bir araba?
Evet.
Hangisi olsun?
Bak şurada bir tane itfaiye arabası var.
İşte bu. Lego'dan bir itfaiye arabası. Emir Buğra'nın doğum gününde bunu yengesi aldı. Hadi bakalım bu itfaiye arabasını da oyunumuza dahil edelim.
Ani ani.
Bu traktörü ben kullanmak istiyorum. Hemen traktörümüzü... Aa, bir tane fıçımız düştü. Hemen yerine takayım ben bunu. Ben traktörümü yola yerleştirdim. Peki sen hangisini alacaksın?
Lego itfaiye.
İtfaiye arabasını. Çok güzel küçük bir itfaiye arabası. Şurada mavi bir araba. Peki bunu nereye koyalım? Bu da şuradan gitsin bence Emir Buğra, tamam mı? Bu araba buradan gitsin. Küçük bir itfaiye arabamız vardı. Onu da böyle götürelim. Sonra böyle döndüre döndüre oynarız. Burada kocaman bir itfaiye arabası var. Onu da böyle bırakalım. Sarı arabamızı ne yapalım? Bunu da karşıya koyalım mı? Al bakalım.
Evet tamam.
Hadi götür. Sarı arabamızı da karşıya koyduk. Şimdi oyunumuz başlıyor.
Başlıyor. Nani na ni na ni.
İtfaiye arabası geliyor. Nasıl geldi öyle? Çok hızlı geldi senin itfaiye araban. Peki benim traktörüm nasıl gidecek? Hop. Eyvah! Emir Buğra baksana ne oldu anneciğim? Ön tekeri çıktı arabanın. Ne yapacağız? Hemen servisi aramalıyız. O zaman bir telefon bulalım ve servisi arayalım.
Alo tamirci.
Buyurun efendim. Ne istemiştiniz?
Yolda kaldım. Gelir misiniz?
Tabii efendim, hemen geliyorum. Çantamı alayım şuradan. İşte burada. Tamirci çantamı alayım. İçindeki malzemeleri hemen kontrol edeyim. Orada bir aksilik çıkmasın. Tamam, her şey yerindeymiş. Hemen gideyim ben.
Hey, buradayım.
Ama bunu burada yapamayız ki.
Nerede yaparsınız?
Sizin arabanızı servise götürmemiz gerek. Hadi arabayı yükleyelim. Ben rampaları açıyorum. Hadi arabayı yükle. Kancayı takar mısın arkada?
Takarım.
Hallediyor musun?
Evet.
Tamam, hadi kancayı tak, hemen götürelim arabayı.
İyi.
Taktın mı?
Evet, taktım.
Hadi o zaman çekelim. Arkada bir tane düğme var, onu çevirir misin? Evet, işte o düğme.
<laughs> Çeviriyorum.
Yüklendi mi?
Hayır.
Tamam, bekliyorum. Takozları iyi yerleştirelim, yoksa araba giderken düşer.
İyi.
Çevirebildin mi kolu?
Evet.
Tamam, hadi takozları yerleştir.
İyi.
Takozları yerleştirdin mi?
Evet.
Hadi o zaman paletleri kapat.
Tamam.
Hadi, tekerleği unuttuk. Tekerleği almalısın. Al bakalım tekerleği getir.
Getirdim.
Hadi sen de bin arabaya gel benimle birlikte.
Lastikçiye geldik.
Arabayı indirmemiz için önce paletleri açalım.
Burası tamam. Üstteki lastiği alacağım şimdi ben. İşte bunu. Lastiği aldım. Hop, şuradan bir atlayayım ben. Önce lastiği şuraya götürmemiz lazım. Gerçi benim yedek lastiklerim vardı burada. Bu lastiği artık buraya bırakayım ben. Arabanın arkasındaki takozları çıkaralım. Hadi sen de gel bana yardım et.
Tamam, çıkartıyorum.
Hadi çıkar o zaman. İpi açalım. Yavaş yavaş arabayı aşağı indirelim. Hadi sen de gel.
Geldim bile.
Hadi o zaman. Başla. Yavaş yavaş açalım. Sonra araba aşağıya doğru kaymasın. Ben arka taraftan tutuyorum. Evet, işte böyle. Arabayı kaldırıyorum. Sen de kancayı çıkar o zaman. Hadi.
Çıkardım kancayı.
Oo, çok güzel. Hadi şimdi sarı arabamızı lastikçiye doğru götürelim. Yavaş yavaş götürelim. Arabanın lastiği yok çünkü. Hadi bakalım, yerleştir yerine. Arabayı yerleştirdik. Hadi kolu çevir bakalım. Şimdi araba yukarıya doğru kalksın. Lastiğini rahatça değiştirebiliriz. Kaldır kaldır, çevir biraz daha kolunu. Bakalım kalktı mı? Yeteri kadar kalkmamış. Hadi biraz daha kaldır. Jantlarına ne olmuş ya? Önce düzelteyim. Şuradan başka alet edevat alayım. Burada bir İngiliz anahtarı var. Bir de normal anahtar var. Hangisini alsak? Anahtarı almalıyım. Ne olmuş ya bu arabaya? Çok hızlı giderken mi acaba tekerlek çıktı? Artık lastiği alayım. O çok ağırmış. Şimdi yerine yerleştireyim. İşte tamam. Bir de alttan bakalım. Şuradan bir gireyim altına. İşte böyle. İşlem tamam. Tamam, lastiği taktım. Hadi arabayı indirmekte bana yardım et. Döndür bakalım. Wow, sen bu işi kaptın.
Tamam mı? Oldu mu?
Oldu.
Getir bakalım arabayı.
Na ni na ni na ni na. Otogele geçiyor.
Otogaleriye geldik. Hadi şimdi 3 katlı tırımızı açalım.
Evet.
Aç bakalım.
Açalım.
Birinci katı, ikinci katı ve üçüncü katı açıldı. Şimdi tırımıza arabaları yükleyelim.
Arabalarımı yükleyelim.
Hadi getir bakalım arabaları. Başla. Buradan da ben alayım bir kamyon. Hop. Ben şuraya koydum. Sen de koy. Hadi. Sonra bir tane böyle bir taco arabası varmış. Emir Buğra da bordo bir araba yükledi. Ben kırmızı araba getiriyorum. Sen de yerleştir gri bir yarış arabası. Sonra bir tane siyah araba, kırmızı araba ve mavi araba. Sonra bir polis arabası geliyor. Bir yarış arabası daha, Şimşek McQueen. Burada küçük bir araba treni yaptım Emir Buğra. Bakalım sırada hangi araba? Mavi bir yarış arabası ve Mario Kart arabası. Sonra süper hızlı bir araba daha. İnanmıyorum. Örümcek adamın arabası varmış burada. Onu da alalım. Wow, Emir Buğra burada nasıl bir araba treni yaptım gördün mü? Sen de mi yaptın yoksa?
Evet.
Bir bakalım. Wow, çok güzel. Burada bizim bir sürü arabamız var. Hadi şimdi onları yükleyelim.
Yükleyelim.
Ben yukarı gittim yani.
Sen yukarı koy, ben de aşağıdaki bölmeye yerleştiririm arabalarımızı. Hadi doluyor mu? Bir sürü işimiz var daha, hadi. Çabuk çabuk yerleştirelim. Ben alttaki bölmeye geçtim. Hadi sen de bana yardım et. Tamam oldu. Ya bu araba buradan düşmez mi? Bunu alalım buradan. Alttaki bölmede yer var. Oraya koyalım. Evet, oraya yerleştirebilirsin. Ben hemen diğer arabaları en alt bölmeye yerleştiriyorum. İşte buraya. Beyaz bir araba geldi. Sonra bir yarış arabası daha. Bir sürü arabamız var. Bunlar sığar mı peki oraya? Evet, bunu da şöyle öne doğru itekleyelim. Turuncu bir araba. Bakalım burada bir polis arabası. Hop, o da geldi. Bakalım başka var mı? Gri bir araba daha. Şurada bak, şurada bir tane yer kalmış. Oraya ben hemen arabamı yerleştiriyorum. Sen de yerleştir hadi. Tamam oldu. Evet, şimdi artık arabalarımızı yerleştirdiğimize göre tırımızı kapatabiliriz. Hadi kapatalım.
Kapatalım.
Kapat bakalım. Yavaş, sakin sakin kapatalım. Yoksa arabalarımız devrilebilir. Wow, kurtardın mı? Tamam, kurtuldu.
Evet.
Şimdi ne yapıyoruz bu arabaları? Başka bir galeriye satış için götürelim. Hadi yola koyulma vakti. Al bakalım arabaları.
Evet.
Getir bakalım buradan. Hop, geliyor Emir Buğra'nın arabaları. Aa, bir tane kamyonumuz düşüyordu, kurtardın. Hadi sevindim. Sonra bir tane burada traktör varmış, o gitsin artık.
Hoşçakalın arkadaşlar.